Merhaba sevgili öğrenciler. Ben matematik öğretmeni İsmail Önder. Şimdi size yeni çıkardığım altıncı sınıf kitabımla ilgili bir doğal sayısının asal bölenleri bulunması konusuyla ilgili yeni nesil beşin sorunun çözümünü yapacağım. Bakalım örnek var mı? Var. Burada bölen listesiyle yirmi dört sayısının asal bölenleri iki ve üç demiş. Demek ki soru kesinlikle asal bölenlerle alakalı. Yani bir doğal sayının asal bölenleriyle ilgili alakalı. Örneği anladıysanız üstünü okumaya gerek yok. Devam edelim. Trabzon'da yaşayan Ayşe alanı A santimetre olan, santimetre kare olan bir dikdörtgen çiziyor. Ayşe çizdiği dikdörtgenin asal çarpanlarını buluyor. Ayşe'nin çizdiği dikdörtgenin asal çarpanlarının çarpımı çift doğal sayıdır. Tamam. Ayşe'nin çizdiği dikdörtgenlerin asal çarpanları ile kenar uzunlukları aynı olan bir tane dikdörtgen çiziyor. Buna göre çizilen dikdörtgenin alanı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Bakın bir sayının alanını veriyorsa, biz bunların kenarlarını buluyorsa kesinlikle çarpanlar katlarla ilgilidir. Ama burada önemli olan şu demek. Bakın Ayşe'nin çizdiği dikdörtgenin asal çarpanlarıyla kenar uzunlukları aynı olan bir tane dikdörtgen çiziliyor cümlesindeki anlam şu demektir. Aslında buradaki dikdörtgen çizmek için iki tane kenar olduğu için asal çarpan sayısı iki tane demektir sadece. Bak bir daha söylüyorum. Ayşe'nin çizdiği dikdörtgenin asal çarpanlarıyla kenar uzunlukları aynı olan dikdörtgen çiziyor cümlesindeki anlam bu demektir. Asal çarpanı iki tane olan sayıyı sormaktadır. Yani biz dikdörtgen çizersek dikdörtgenin bir uzun ve kısa kenar olduğu için biz sadece bunları kullanabiliyorsak demek ki burada ifadede diyor ki size diyor ki asal çarpanı iki tane olan sayı aşağıdakilerden hangisi olabilir diye soruyor. O zaman bakalım bak altı yüz bölünebilme kurallarını kullanabilirsiniz. Neden? ikiye bölünür. Bakın üçe bölünür, beşe. O zaman bunun asal çarpanı üç tane gitti. bin beş yüz bak. Bak dikkat et. ikiye bölünür. beşe bölünür. beş bir daha rakamlar toplamı altı üçe bölünür. üç tane gitti. iki yüz on. ikiye bölünür. üçe bölünür. beşe bölünür. Bir de zaten yediye bölünür. Gitti. yüz elli sekiz, yüz elli dokuz. iki çarpı yetmiş dokuz mu? Bak iki çarpı yetmiş dokuz. Zaten iki asal sayı yetmiş dokuz da asal sayı. İki tane asal çarpanı olmasını istiyorduk. yüz elli sekizin iki tane asal çarpanı olduğu için cevap Denizli'dir. Bir sonraki soruda görüşmek üzere sevgili öğrenciler. Hoşça kalınız.